Efendim, Bakan Varank'ın açıklamalarını değerlendirmek üzere Akredite KOBİ Danışmanı Banu Türksavaş'a dönelim. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, biraz önce Bakan Varank'ın açıklamalarını dinlediniz. Bu pandemide dijitalleşmenin ayrı ayrı bir önemini anladık ve ihracatta da bunun önemine bir kadar da değindik. Ve KOBİ'lerin de daha çok e-ticarete yönelmesi için adımlar atılıyor bu kapsamda. bir milyon üzerinde de bir destek söz konusu.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz e-ticaret ve KOBİ'leri?
Kesinlikle bence tam zamanı olan bir destekti. Özellikle pandemi sürecinde e-ticaretin önemini daha da iyi anladık. Çünkü artık iş yapış modellerimiz ciddi şekilde değişti pandemiyle birlikte. Nasıl ki sosyal hayatımızda biraz daha mesafeye önem verdiysek, maske, mesafe, temizlik kurallarını uyguluyorsak bunlar iş yapış modellerimize de yansıdı. Artık uzaktan alışverişler, e-ticaret her geçen gün önemi gittikçe artıyor ve girişimciliği de aslında ciddi şekilde artıran bir satış kanalı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü burada, e, satış yapmak daha kolay, aktif bir, e, alan olmadığı için platformlar üzerinden çok daha rahatlıkla satışlar yapılabiliyor. O yüzden e-ticaretin önü çok açık ve bence zamanında yerinde bir çağrıydı. Diğer taraftan dijitalleşme artık hayatımızın olmazsa olmazı. Şu anda hepimiz bir şekilde uzaktan çalışıyoruz, mesafeli çalışıyoruz. Dolayısıyla da hani burada ne kadar dijital süreçlerimiz o kadar iyi, çünkü tamamıyla insan gücüne bağlı olarak çalışmanın da handikaplarını şu pandemi sürecinde ciddi şekilde yaşıyoruz. Özellikle hat duruşlarının yaşanmaması, üretimin sürekliliğinin olabilmesi ve doğru şekilde raporlanabilmesi için de çok gerekli. Çünkü artık, e, veri yeni, e, petrol deniyor. Data is new oil diye bir söz var artık. Bu şekilde de aslında biz üretimimizi yaptıkça oluşan ciddi bir veri havuzu oluşuyor. Veriler var. Bu veriyi ne kadar iyi yönetiyoruz, işletmemizi de ne kadar iyi yönettiğimiz, verimliliği nasıl sağlayacağımız artık bunlara bağlı. Zaten çağrının temalarından biri de işte imalat, dijitalleşmenin alt başlıklarından biri de büyük veri yönetimi. Dolayısıyla da artık e-ticarette de ciddi bir veri oluşuyor. Tamamen hayatımız dijitalleşme ve veri yönetimi üzerinden gerçekleşiyor olacak.
Peki efendim, KOBİ'lerin pandemi süreci nasıl e, geçti? Bu süreci KOBİ'ler nasıl anlattı?
Hı hı.
Destekler neler oldu?
Ee, burada aslında KOBİ'ler özellikle hızlı şekilde aksiyon alabilenler daha avantajlı durumda oldular. Her zaman için KOBİ'lere şöyle bir tavsiye veriyoruz. Bütün şirket yönetimi için geçerli bu stratejik planlamayla hareket etmek ve bir pazarlama planının olması.
Hı hı.
Zaten stratejik planların içerisinde çevresel faktörler, burada oluşabilecek riskler, ekonomik krizler, deprem gibi doğal afetlerin de yer aldığı bir bölüm olur ve böyle bir şeyle karşılaşıldığında nasıl bir aksiyon almamız lazım? Özellikle bu tarz planlaması olan firmalar daha avantajlı durumdalardı.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'ye henüz yansımamıştı, dünyaya da çok fazla yansımamıştı. Ancak, e, baktığımızda Çin'de bu olay patlak vermeye başladıktan sonra hemen stratejik planlar güncellendi ve dolayısıyla pandemi Avrupa'ya ve ülkemize yansıdığında, bütün dünyaya yansıdığında nasıl aksiyon alınması gerektiği özellikle planlaması olan KOBİ'ler için daha rahat oldu. Çünkü burada çevresel bir riskti bu ve herkesin hayatını etkileyen bir riskti. O yüzden biraz daha rahat aksiyon alınabildi ama kalabalık iş yerleri, Kalabalık şekilde, e, özellikle vardiyalı üretim yapan KOBİ'lerde elbette salgından dolayı biraz daha fazla etkilenmeler oldu. Çünkü beyaz yakalı diyebileceğimiz masa, masa başında çalışan kişiler uzaktan çalışabilirlerken üretimde özellikle dijitalleşme söz konusu değilse, otomatize bir şekilde üretim yapılamıyorsa, mutlaka bir iş gücü gerekiyorsa, fiziksel iş gücü gerekiyorsa orada firmalar biraz daha ciddi şekilde etkilendiler.
Peki efendim, biz üretimde denetleme ve planlama çok çok önemli diyoruz. KOBİ'lerin eğitimine de değinelim.
Hı hı.
Siz de eğitimler veriyormuşsunuz. Ee, bu eğitimlerde öne çıkan başlıklar ne oluyor?
Hı hı.
Önem verdiğiniz, altını çizdiğiniz ve vurguladığınız noktalar neler?
Kesinlikle, e, yeni ürün, Ar-Ge, inovasyon kavramları çok önemli. Dijital pazarlama çok önemli. Çünkü şöyle ilerleyelim. Şu anda pazar çok hızlı değişiyor. İstersek biz B iki B yani, e, işletmenin işletmeye satış yapan, üretim yapan bir ağa sahip olun, böyle bir firma olun. İstersek B iki C yani işletmeden nihai tüketiciye diyeceğimiz kanalda bulunuyor olalım. Mutlaka ama mutlaka bizden müşterilerimiz yeni ürünler bekliyorlar. Çünkü pazarda çok ciddi bir rekabet durumu söz konusu ve bu rekabetin içinde ürünlerimiz ne kadar ayrışıyor? Biz ne kadar inovatif şekilde hareket edebiliyoruz, ne kadar yeni ürün sunabiliyoruz ve kendi kendimizi firma olarak tekrar ediyor muyuz? Bu kısım çok önemli. Zaten bakıldığında çok ciddi, e, Ar-Ge ve inovasyon destekleri var. Sadece KOSGEB'in değil birçok, e, kurumun destekleri var bu noktada. Dolayısıyla da hem burada, e, makroekonomik olarak önemini, hem ülkemiz için önemini, hem de işletmemiz için önemini görmüş oluyoruz bu kavramın. Diğer taraftan üretimi çok güzel yaptık, güzel şeyler ürettik ama bunları pazarlayamadıkça ne kadar iyi ürettiğimizin ya da ürünlerimizin ne kadar kaliteli olduğunun çok bir anlamı olmuyor.
Hı hı.
Yine, e, konuşmamızın başına dönersek pandemi sürecinde daha az etkilenenler sağlam bir pazarlama planları olanlar, stratejik planları olanlar oldu demiştim. Ve hızlı şekilde aksiyon alıp uyum sağlayabilenler. Yani burada işletmemiz ne kadar esnek ve biz pazarlama fonksiyonlarını ne kadar iyi kullanıyoruz, bu devreye giriyor. Eğer, e, pazarlamayı bilmiyorsak, özellikle de çağımız neyi getirdi?
Hı hı.
E-ticaret dedik, dijital pazarlama. Dolayısıyla dijital pazarlama noktasında da KOBİ'lerin alabilecekleri çok fazla eğitim var. Bu noktaya da mutlaka eğilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Burada, e, ister B iki B olsun, ister B iki C olsun mutlaka mutlaka dijital pazarlamayı kullanmamız lazım. Sadece sosyal medya aklımıza gelmesin dijital pazarlama deyince. B iki B'ler için de çok güzel, e, platform siteleri üzerinden vermeleri gereken dijital reklamlar var.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim, Banu Türksavaş bizimleydi. Akredite KOBİ danışmanı. Kendisine aktardığı bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum.